Sevgili dostlar, sevgili kankalar, sevgili arkadaşlar, merhabalar. Uzun bir aradan sonra üç ay bir ara vermiştik. üç aydan sonra tekrar sizlerle buluştuk. üç bin T L ile abi, üç bin T L ile ufak bir meblağ ile sağlara ufak ufak giriyoruz. Şöyle yirmi T L'den bir çevirelim. Ufaktan ısınmalar, evet, üç aylık büyük bir aranın ardından tekrar sizlerle buluşmak gerçekten bana heyecan verici. Ve aynı zamanda oyunları da özlemişim, of elmalar. Şu meyveleri de özlemişim, dedeyi de özledim, hot spinner'da dayıyı da hepsini özledim abi. Hepsini sıra sıra yavaş yavaş oynayacağız. Evet dostlar, sizler nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Görüşmeyeli. Abi güzel bir vurgun yapmaya geldik. Hadi bakalım, üç aylık aranın ardından inşallah değmiştir üç ay ara vermemize diyorum. Ve güzel bir kazançla buradan ayrılmayı ümit ediyorum. Abi üç bin T L ile geldik. Bakalım. Haydi dostlar. Bir can gelsin o zaman diyorum. Of of of, güzel. Güzel patlamalar geliyor. Şekerler çok iyi. Abi o zaman şöyle can geldiyse bir de kan gelsin. üç bin T L direkt All in House. Haydi bakalım. Gelsin o zaman abi, gelsin. Evet, üç ayın hatırına üç binle geldim. üç aylık aranlardan üçe inanarak üçün uğruna üç ile geldim. üç ile bastım. Haydi bir müdahale. Haydi şekerlerim benim. Ne kadar özlemişsiniz. Bakalım görelim. Bir yüz x yapışır mı? Lan bir yüz x gelir mi buraya? Allah'ım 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 Allah'ım. Yok böyle bir şey ya. Oraya yüzü yapıştır işte be. Supervisor. Hadi bakalım. Dostlarım. Bugün güzel vurgun yapar mıyız? Ne diyorsunuz? Güzel like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Çok güzel karpuzlar patlıyor ama çarpan çok düşük geliyor baba ya. Yapma bunu. Çarpan da çok sınıfta kaldım. Bonanza haydi baba. Yapıştır gelsin erikler. Evet, üzümler, yeşiller. Uf, yeşille geldi. Çarpan yolla. Çarpan yolla o da yoksa artı beş mi yok. Allah'ım Allah'ım çok güzel şekerler. Ama iki tane geliyor abi. İki şekerle beraber patlayanlara bak. Artı beş geldi, güzel. Güzel. Kalpler mi? Ananı avradım. Bir şeker daha lan. Bir çarpan at lan şuraya. Bir çarpan on beş geldi. Bir çarpan daha. Bir çarpan daha. Lan çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. İyi oldu bu abi. Artı beşte geldi. Süpersin sen. Süpersin sen. Evet dostum. Güzel bir viraj aldık vallahi.
Umarım devamı gelir bu kazancın. Hadi baba muzlar, erikler. On of yüz x altmış dört, yirmi de olur. Bir de on iki, on sekiz, otuz sekiz çarpan. Süpersin baba. Süpersin, süpersin, süpersin. Sensational. İşte bu abi. İşte bu abi. İşte bu. Süpersin. Devamı gelsin. Bir artı beş daha geliyor. Bir artı beş daha. Yanına çarpan şekerlere bak be. Şekerlere bak. Of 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 of. Of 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 of. Şu kenarda kalan üç bin liramız ne değerliymiş be. üç ayın hakkını verdik. Evet verdi vallahi. Bu üç bin T L verdi abi. Bence ziyaretin kısası makbul. Bu giriş için yeterli diyorum. Şöyle bir e, fragmandı bu arkadaşlar. E, sizleri çok özlediğim için ufaktan bir güzel bir video çekim dedim. Hem de kazanayım diye. Çok şükür kısmet oldu. Evet dostlar, üç ay aranın ardından bundan sonra sık sık gene görüşeceğiz. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik kısa videomla idare edelim. Daha sonra güzel videolarla, güzel kazançlarla karşınızda olmak dileğiyle diyorum. Hepinize canlar çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz. Bol şans diliyorum.